Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün soygun yapacağız. İlk başta benzinimiz az olduğu için benzin alıyoruz. Soyacağımız yer dükkanmış. Arthur öyle dedi. Bildiği bir yer varmış. Oraya götürecek bizi ve orayı soymaya çalışacağız. Umarım önceden soyulmamıştır. Soyabiliriz. Soyamazsak da artık başka yerler arayacağız. Yani bu videoda soygun yapacağız. İnşallah yakalanmadan polislere. Çok fazla polis aktif. Her yerde polis geziyor ama devreye çıkmışlar galiba. Yapabilecek bir şey yok. Umarım yakalanmayız. Zaten 3-4 parçaları çıkarız diye düşünüyorum. Bakalım. Al götür bakalım Arthur. O götürecek bizi. Yerini bilmiyoruz. Götürsün bakalım neresiymiş. Hey özür. ATM'ye uğra da şu paraları bırakayım. Şimdi sorun olmasın. Bir de soygundan yakalanınca 6K ceza yiyorduk galiba. Yakalanırsak büyük sıkıntı olur. Elim motoru da. Oo, Huntley. Ne? Huntley. Huntley. Huntley'e bakınır. Söze girer. Aa, bu senin mi? Huntley de bizim Arthur zengin ya. Çok güzel gözüküyor şu ENB'den dolayı ya. Bütün araçlarımı siyah yapacağım bundan dolayı. Evet, nasıl ama harika dostum. Anahtarını ver de arada ben de kullanayım. Sol yanak sırıtır. Ve sol yanak hani anladınız onu. ATM. Para yatır. 2K. 2K'yı da Arthur vermişti önceki bölüm. Önceki bölüm değil. O video patladı. Biz yine soygun yapacaktık gece. Maymuncuk aradık. Kimse de yoktu. Gitti o video patladı. 2K vermişti. Oradan 2K. Bir yerden gelmedi. Başka bir yerden. Aa, bir dakika, 2K'yı koydum da. Aa, yedek anahtar verdi gerçekten. Ana. Sağ eli ile anahtarı alır. Arthur. Arthur. A doğru. Bakınarak gülümser. Anahtarı cebine yerleştirir. Güzel. <laughs> Anahtarı aldık. Güzel ilerliyoruz. Çok hızlı ilerliyoruz gerçekten. Çok güzel ilerliyoruz. Tabii Huntley'in spam olma muhabbeti var. Spam olduğu zamanlarda kullanabileceğiz. Öyle bir şey de var. Maalesef. 100 dolarım yok yalnız.
Oo, bir K verdi. Teşekkürler Hamiye. İkimiz girelim mi? Daha hızlı olur. Olur. Hadi bakalım. Girelim. Giriyor muyuz? Polisler gelirse arabaya bin, sen süreceksin. Pekala. Slice soygun yazıyorduk sanırım. Soy mu yazıyorduk? İlk defa bir şey değil mi? İlk defa Vice'da soygun yapıyorum. Hep kilitli oluyordu araçlar. Yani kilitli oluyordu derken şey oluyordu, soyulmuş oluyordu. Nasıl bırakacağım bunu? Araca... Ay. Araç. PM200... Dur. Nasıl bırakacağım bunu? Yazamadım da nasıl bırakacağım? Söyle çabuk. Kaput mu yazacağım? E araç. Tamam. E. Elimde hala bu. Hı. Lanet olsun, cidden mi? Ya. Sikeyim. Atla. Kapı içeriden kilitlendi. Gerçekten sıçayım böyle işin içine ya. Nasıl kapatacağız bagajı? Heh, tamam. Neyse, aldıklarımızla artık çalıştıralım. Kaç tane mal aldın? Polise bildirim gitti mi acaba? Aha, şimdi gitti. Şimdi gitti. Topuk. Direkt topuk. Sadece bir torba, sen de öyle. Evet. Maalesef. Başka bir yer deneyelim mi? İki soygun olmuş olsun. Polis de buradan göz... Oo, bak hepsi oraya gidiyor, görüyor musun? İyi ki kapanmış dostum. Aa doğru. İki yer söylemiyoruz. 86 kaçırmayalım. Tamam. İyi ki gerçekten çok fena yakalanırdık yoksa. Neyse, yapacak bir şey yok. Soygun böyle oldu. Başka bir bölümde daha güzel bir soygun yaparız. Tadilata girdi iş yeri. Yapacak bir şey yok buna. Bakalım kaç saat soyamıyormuşuz. 11 saat. 12 saat yani. Kim tanrı bizim nasıl sanırım harbiden iyi. İyi ki kapanmış. Evet, kapanmasa sıçmıştık. Kapanmasa patlıyorduk.
Nokta at. Gerçekten kapanması çok fena patlayacaktık. Oradan geçmeye ne dersin? Bakalım kaç tane polis varmış. Merak ediyorum. Size de bir göstermiş olalım. Çünkü bayağı bir polis gitti. Çok şey oldu orada bir. Garip bir şeyler oldu orada. Kimsecikler. Öyle mi? Nokta koyulur da onu tepki olarak öyle mi dedim. Arkada. Arkada değil bence. Arkada değil, şurada. Kalmamış, aptal olan benim. Evet, kalmamış. Aptal olan sensin. Kolay pes etmişler. Araba görmeyince gitmişler herhalde ama bayağı bir polis gelmiş. Yani harbiden çok fena patlardık. İyi ki tadilata girmiş. Ama fail gibi bir şey oldu. Kusura bakmayın, bu video bu şekilde oldu. Yani yapacak bir şey yok. Yani anlatamaması bu şekilde oldu. Şimdi o zaman ne yapalım başka? Belki de uğramak bile istemediler. Haklısın. Şimdi ne yapalım? Şimdi ne yapalım? Paraya ihtiyacımız var. Özellikle benim. Arthur'un olduğunu hiç düşünmüyorum. Huntley'ler, elegiler falanlar filanlar. Bize de Sanchez çekti. Onun olduğunu sanmıyorum da bizim gerçekten ihtiyacımız var. Bugün siparişimi veriyorum. Güzel makine çekeceğim. Vay. Ne çekiyorsun? Vay. O zaman zencilerle sohbet mi etsek acaba? Bölüm kısa olmasın. Bakarız şimdi. Emanet çekiyormuş. Bu arada shotgun. Yakışır. Evet, yine pink. Pink sorunsalları. Pink sorunları. Evet, pink.
Hop hop.
Evet, maalesef yine internet gitti. Geldik, buradayız. Tekrardan. Girdik oyuna. Her zaman olan şeyler. Hep olan aksilikler yani. Hep beni buluyor. Hep de videoyu buluyor. Yapacak bir şey yok. Devam ediyoruz olduğumuz yerden. Polis amca ne yapıyorsun? Shotgun yakışır kardeşime.
Maskeli abi ya da abla. Aa, buraya hut vermişler. Kimin oldu acaba? Merak ettim şu anda. Neymiş ismi? İsmi? Şeyin oldu pardon. Burada hut vardı zaten. Motorcuların MC'lerin oldu sanırsam. Evet, onların oldu. Bu şehirde önemli olan götü kollamak zenci. Doğru diyorsun. Arthur. Aha. Kız. Fiyattan atmışsın, fiyatın çok altında bir mekan satıyor. Ne mekanı? Ne oldu, daha var mı? Geç. Bir bar. Vay. Yeri nerede? Bar güzel. Alırsa biz de yani bir şeyler alırız illaki barda. Videoda çıkar. Yeri uzak. Şu adamı götürelim. Ay, motoru kapattık. Atla dostum. Götürelim. Bak iyilik yaramıyor olmasın lütfen. Biniyorsan bin. Gerek yok, alacaklar. Pekala. Uzaksa işe yaramaz Arthur. Ucuzdan satmasının illaki bir karşılığı vardır. İllaki bir şeyi vardır yani. Bunu anlamıştır o. İllaki bir sebebi vardır. İşe yaraması için değil, fiyatının üstünden satacağım. Fiyatının üstünde satılacak bir bar olsa kendisi satar. Mantıklı düşünmek gerek biraz. Ama Arthur alacak büyük ihtimal. Her türlü oraya alacak. Ben olsam ben de alırdım. Bir ev almam gerekiyor. Bu sahibi bu aralar orada yattığım için bana kızıyor. Sahilde yatabiliriz.
Ben oralarda yatıyorum. Bekleyeceğim, geceleri parklar dönüyor diye yatmıyorum sanki. Ben de rahatsız oluyorum ama evimiz yok. Mecburuz buna. Param var, evim yok. Buluruz Arthur. Para olduktan sonra çözülmeyecek iş yok. Neyse arkadaşlar, bu bölümde böyle bir soygun yaptık. Bunu yaptık yani. Yerinin bir soygun oldu olmadı. Zaten 3-5 parçalık çıkardık normalde de ama polis de kovalamacı olmadı. Biraz sıkıcı oldu. Olsun. Diğer videolarda yine yaparız. Sorun yok. İlla ki yaparız derken ne oldu bacım söyle. Allah'ım yarabbim ya. Bu video bu kadar. Kanalıma abone olup videoma like atmayı ve açıklamalar kısmında bulunan Discord adresimize katılmayı unutmayın. Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.